Çekilin lan! Çekilin! Bu nereden çıktı ya? Çekil! Aa!
Eyvah! Mahvoldum! Allah kahretsin seni adam!
Sana çek dedik ulan, çekseydin ne yapalım? Allah Allah! Durduramıyorum zaten.
E, oraya da bir fırça at aslanım, göreyim seni.
Bana bak! Boyacı! Boyacı çekil lan! Çekilsene bak! Ah! Sen kimsin?
Terbiyesiz, ahlaksız, senin böyle olduğunu bilmiyordum. Annemin evine gidiyorum.
Nermin! Ne Nermin ulan? He? Eşol eşek, ne Nermin'i? He?
İşte salatalık ticarete başladı.
Pişmaniye, pişmaniye var. Pişmaniye, pişmaniye var. Pişmaniye!
Versene bir kutu.
Al canım. Versene ulan parayı.
Hadi eyvallah eyvallah.
Ulan nereye? Eşol eşek parayı ver. Bana bak! Ankara'ya kadar yürüyerek gelir alır paraya. Ver! Eşol eşek bak gidiyor kaçıyor. Nereye gel?
Şimdi dediğim gibi fiyatı kıralım, elindeki malları kapalım, tamam mı?
Tamam.
Pişmaniye! Pişmaniyeci! Ne haber lan?
Hadi yürü gidelim.
Herif pişmaniyeyi aldı gitti, parasını vermedi ya. Allah Allah!
Pişmaniyeci gel bakalım. Kaç para?
On lira.
Dayı bizde dokuz liraya pişmaniye.
Nereye ulan? Gel bende yedi oldu. Gel bakayım hadi. <laughs> Gel.
Ben altı liraya veriyorum.
Ne vuruyorsun lan? Gel, bendekinde ikramiye var. Gel beş kağıt, gel.
Fiyatını alma elini yakar, üç liraya düşürdü pişmaniyeci Yaşar.
Gel buraya kardeşim, bendeki bir lira. Ölümü öp benden al. Ha canım.
Ver beş tane.
Beş tane mi?
Evet beş.
Çekil şöyle. Helal olsun abi, üstüne pişmaniyeci yok. Al şu otuz kağıdı, ver hepsini.
Tamam alın. Nasıl hepinizi kazıkladım? Bende hiç mal kalmadı. Siz şimdi akşama kadar eşek gibi dolaşın. <laughs>
Gerize bak.